Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 26 Ağustos Cuma, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cumamız hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. Bugün yine dolu dolu bir yarış programımız var. 9 koşulu bir İstanbul programı var ama tabii ki gündüz koşacak olan Bursa'da yine aynı şekilde 9 koşulu bir program var. Her iki programımız da yayında. Akşamleyin de bir Allah nasip ederse bir Saratoga Amerika yarışları da sizlere sunacağım arkadaşlar. Tabii önceliğimiz İstanbul yarışları. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen ilk startımızı verelim. Birinci koşu saatler 17.15'i gösterirken şartlı 5, 4 ve yukarı Arapların 1900 metrelik çim koşusuyla başlıyoruz. Birinci altılı ganyanın birinci ayağında 8 safkanın yer almış olduğu koşuda 5 nolu Nibolu bu Gobak Bey temsilcisi Halis Karataş'la bugün start alıyor. Ve güzel ve istikrarlı bir oldukça formda bir görüntüye sahip. Mesafeye yatkın bir safkan. Bence birinciliğe yakın gördüğüm isim oldu. 8 nolu Tavavla bu Tamero'nun temsilcisi Vedat Abiş'te start alıyor ve son iki yarışındaki güzel iki tane ikinciyle kesinlikle hata affetmeyecek konumda. Bir de 2 nolu KSL. Bu 6A temsilcisi bugün Ercan Çankaya start alıyor. Biraz apranti kilo indirimden de faydalandı. Bakmayın son iki yarışı biraz kötü gibi ama koşmuş olduğu gruplara göre bence bu grupta kesinlikle ihmale gelmez. O yüzden 5-8-2 önereceğim bu birinci koşu için. Günün ikinci koşusu bir satış koşumuz var. 3 yaşlı Arapların 1200 metre sentetik yarışına. Evet, bilgisayarı güncellememiz gerekiyormuş. <laughs> Uyarı geldi. İkinci koşumuz bir satış koşusu dediğimiz gibi 3 yaşlı Arapların 1200 metre sentetik yarışında ve 7 safkan arasında koşacak olan bir yarışta 4 nolu Eyüp Han. Bu Kazberk temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'ı start alıyor. Nihayetinde son yarışını kazanan bir isim. Güzel formuyla bu yarışa katılıyor. Daha sonra 5 nolu Kader Yolu bu Sultan Defus temsilcisi Adem Aslan'la yine güzel bir form tutmaya başlayan bu isim bu grupta bence şanslı. Bir de 2 nolu Dolunay Güzeli. Bu Yakup Bey temsilcisi Ercan Çankaya yine son kazanmış olduğu yarışta birlikte burada da şanslı gördüğüm isimler arasında. 4-5-2 bu koşudaki sıralama. Günün 3. koşusu 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı 5-2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim koşusu ve 4 safkan arasında koşacak olan bir yarışta en azından bu gruptan bence geçecek güce sahip olduğunu gördüm. 2 nolu Al Şahin bugün Görbaba temsilcisi Müslüm Çelik de bence kazanmaya çok yakın gördüğüm isim. Benim de bugün tek olarak önereceğim isim oldu. 2 nolu Al Şahin. <clears throat> Günün 4. koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın ilk ayağı olan şartlı 4 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre çim koşusu. 9 safkanda yer almış olduğu koşulara baktığımız zaman İzmir'den güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bir nolu Jadore, bir Kaneko'nun temsilcisi olan bu safkan Mürsel Kayış'la apranti kilo indiriminden de faydalanan bu safkan oldukça istikrarlı ve formda, bence bu grubu geçmeye çok yakın. Benim bugün İkinci altılı ganyanın ilk ayağına banko ile başlamak isteyenler için çok ideal bir banko adayı olacak bir nolu Jadore. Küçükleri sevenler için tek olarak önerdiğim isim ama rakip arayanlara 7 nolu Native Yiğit, bir Native temsilcisi Selim İpek'le yine güzel bir form yakaladı ve son yarışın kazanan bir isim. 6 nolu My Secret Love, bir Victor Galo temsilcisi Müslüm Çelik'te yine bu aralar bir form tutmaya başladı bu isim. Ve 8 nolu Santorini, bir Taliban temsilcisi Vedat Abiş de yine bu yarışta da şanslı gördüğüm isim. Çünkü dikkatimi çeken de şey, sizin de muhakkak çekmiştir. Son 6 yarışta 5 tane 5.lik, yani ne demek ya? Seriye takmış bu safkan ama bugün daha iyi koşmasını bekliyorum en azından. Önce 1, daha sonra 7, 6, 3, 8. Günün 5. koşusu Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu ve 12 safkan arasında koşacak olan bir yarışta 12 nolu The Beautiful Ece ile başlayacağım. Bu mavi kumsal temsilcisi Metin Ahmedi ile yine istikrarlı ve formda ve son yarışlarında oldukça iyi gözüküyor. Bence kazanmaya biraz daha yakın gördüğüm isim oldu. 3 nolu Era Ora. Bir Luxor temsilcisi Barış Kurdu ile start alacak olan bu safkan 230 gündür start almıyor ama ilk koşmuş olduğu yarıştaki üçüncülüğü gayet tatminkar ve çok güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Kesinlikle bence ihmale gelmez. Kalite bir safkan görünüyor çünkü. 10 nolu Freeze Girl, bir Taliban temsilcisi Müslüm Çelik'te yine bu aralar toparlanma içerisinde olan bir isim. 2 nolu Bodasos, bir El Corredor temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Her ne kadar son yarışta biraz kötü gibi olsa da bu grupta iş yapmasını beklediğim bir isim. Son olarak da 4 nolu Mr. Tekin, Victor Galop temsilcisi olan Safkan'da Furkan Yüksel'le son güzel üçüncülükten sonra artan formuyla ön plana çıkan isimler arasında. 12, 3, 10, 2, 4 bu koşudaki sıralama. Günün 6. koşusu Profesör Doktor Kenan Binak adına koşacak olan bir A3 statüsünde koşacak. Dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim koşusu ve 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışta güzel bir form yakalayan, yarış hayatına iyi bir parlak bir giriş yapan 3 nolu Fresno, bu Fast Fomus temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Evet, 3 yarış koşup 2 birincilik bir üçüncülük bence güzel çalışmalar ve biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Ama 6 nolu Special Force ve Azarax temsilcisi Barış Kurdu ile start alacak olan safkan iki yarışını arka arkaya ikincilik ve son iki yarışını arka arkaya kazanan bu isim buraya göz dikti zaten. Barış Kurdu bu safkan için buraya geldiğinde belirteyim arkadaşlar. Kesinlikle ihmale gelecek bir safkan değil. Oldukça da kalite bir orijine sahip. Bir de 4 nolu Hot Toket, Toket temsilcisi Alice Karataş'la yine güzel performansıyla ön plana çıkan isimler arasında. 3, 6, 4 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama bir safkanda yeriniz varsa en azından bu safkanda yazmakta fayda var. O da 5 nolu Nur Selin olacak Vedat Abiş'le.
Günün 7. koşusu Silivri Belediye koşusu. Handikap 21, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre çim koşusu ve 7 safkan arasında koşacak bu yarışa baktığımız zaman 5 nolu Royal Uygur, bu Değirmendere temsilcisi Erhan Aktuğ'yla çok güzel bir form yakalayan bu safkan iyi çalışmalarıyla ve güzel bir kilo avantajına sahip bu isim bence birinciliğe çok yakın gördüğüm isim. 2 nolu Craft Girl, Duty Free temsilcisi Müslüm Çelik de yine istikrarlı ve formda görüntüsüyle bana göre en ciddi rakip konumda. O yüzden 5-2 benim biraz daha ön plana çıkan isim ama bir safkan yazabilirsek o da 3 nolu Heba olur ve Hakim temsilcisi Vedat Abiş ile. Günün 8. koşusuna geldiğimizde Kenan Atan adına koşacak olan bir kısa vade 8, 3 ve yukarı İngilizlerin 1000 metre çim koşusu ve 7 safkanın da yer almış olduğu bu güzel ve çekişmeli yarışta kalitesine yakışır yarışlar koşan 7 nolu Prenses Han. Bu Nativan temsilcisi Halis Karataş'la start alıyor ve son 5 yarışın 4'ünü kazanan bu isim bence bu kısa mesafeli yarışta da kazanmaya çok yakın gördüğüm isim. Benim de bugünkü banko limanım oldu. 7 nolu Prenses Han Halis Karataş ile. Günün son koşusuna geldik. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusuna ve 12 safkanında yer almış olduğu koşuda önceliği 11 nolu Rain Grain'e vereceğim. Rodoplu temsilcisine Vedat Abiş de son yarışındaki güzel ikincilikten sonra artan formuyla bence kesinlikle ihmale gelmeden kuponlara ilk şanslı isim olarak yazalım. 1 nolu Dark Lord, bir Weiner Vazı temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan bu safkanda yine bu aralar toparlanma çabasında içerisinde uygun bir grupta start alıyor. Bir de 3 nolu Loveful. Bir Weiner Vazı'nın diğer temsilcisi Ercan Çankaya start alan safkanda son 3 yarışı, son 3 çim yarışı hatta arka arkaya ikincilikler tamamladı ama arkasından bir 4 aylık bir ara verdi. Ama en azından safkanda bu sıkıntılar vardı. Bu sıkıntıları giderdiklerine inanıyorum çünkü çok güzel çalışmalarla bu yarışa katılıyor. Bence ihmal etmeden bu ayakta 11-1-3 olarak geçebiliriz. Ama 1-2 safkanda yazabilirim derseniz bu da 5 nolu Hazi Daisy ve 4 nolu Peoples of Peace olacak arkadaşlar. 11-1-3 önce 5-4 daha sonra. Şablonumuza bakalım. Birinci koşu 5-8-2, ikinci koşu 4-5-2, üçüncü koşu 2 tek, dördüncü koşu 1, daha sonra 7-6, 3-8, beşinci koşu 12-3, 10, 2, 4, altıncı koşu 3, 6, 4, daha sonra 5, yedinci koşu 5, 2, daha sonra 3, sekizinci koşu 7 tek, son koşu 11, 1, 3, daha sonra 5 ve 4 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.